Ankara'da yürütülen P K K K C K ve FETÖ'ye yönelik soruşturmalarda haklarında gözaltı kararı verilen elli dört şüphelinin yakalanması için Ankara merkezli on beş ilde eş zamanlı operasyon başlatıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamaya göre terör örgütü P K K K C K'ya yönelik soruşturmalar kapsamında etkin pişmanlık gösteren şüphelilerin ifadeleri, tanık beyanları ve yurt dışı çıkış kayıtları incelendi. Bu kapsamda kırk dokuz zanlının H T S kayıtlarıyla açık kaynak araştırma raporlarına göre terör örgütünün sözde Bağımsız Birleşik Kürdistan hedefleri doğrultusunda ideolojik alan merkezi yapılanmasına bağlı faaliyette bulundukları tespit edildi. FETÖ'nün menfaatleri doğrultusunda faaliyet gösteren şirketler ve bunlar aracılığıyla terörizmin finansmanı eylemleriyle ilgili olarak daha önce yapılan soruşturmalarda etkin pişmanlık göstererek ifade veren örgüt üyelerinin beyanları, mali analiz raporları, iletişimin dinlenilmesi ve teknik araçlarla izleme tutanakları, örgüt mensuplarına ait dijital materyal incelemelerinden deliller toplandı. Örgüt mensubiyetleri nedeniyle kamu görevinden çıkarılmış, örgüt üyeliğinden ceza infaz kurumlarında bulunan örgüt üyeleri ve ailelerine, yine örgütün yurt dışındaki faaliyetlerinden temin edilen paraların mağdur aileleri olarak adlandırılan mensuplarına elden veya A T M'lerden kartsız işlemlerle dağıtıldığı belirlendi. Bu kapsamda faaliyetleri deşifre edilen dört şirketle üçü bu şirketlerin sahibi, ikisi kurye beş kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Hakkında gözaltı kararı verilen elli dört şüphelinin yakalanması için Ankara merkezli on beş ilde Ankara Emniyet Müdürlüğü, TEM Şube Müdürlüğü ekiplerince operasyonlar başlatıldı. Emniyet kaynaklarından alınan bilgiye göre P K K K C K'ya yönelik soruşturma kapsamındaki operasyonlarda kırk dokuz şüpheliden yirmisi yakalandı. Şüphelilerin ev ve işyerlerinde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi. Şüphelilerden P K'nın eski H D P İstanbul Yönetim Kurulu üyesi, M Y'nin ise eski H D P Parti Meclisi üyesi, H Y'nin eski D B P Komisyon ve Parti Meclisi üyesi, F Y'nin eski D B P ilçe eş başkanı olduğu belirlendi. FETÖ soruşturması kapsamındaki operasyonlarda ise hakkında gözaltı kararı verilen beş şüpheliden dördü yakalandı. Yapılan aramalarda üç bin yedi yüz avro, iki bin altı yüz dolar, on üç bin lirayla çok sayıda örgütsel notla dijital materyale el konuldu.